Sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, Hatice Erkurt Anaokulu'na, yuvamıza hepiniz hoş geldiniz. Okul olarak vizyonumuz, ilgi ve kabiliyetleri doğrultusunda kendilerini geliştirebilen, hoşgörü, empati, doğruluk, dürüstlük, vicdan duyguları gelişmiş, coşku ve mutluluk içerisinde yetişkinlerle ve akranlarıyla işbirliği içerisine girebilen çocuklar yetiştirmektir. Tüm dünyayı olduğu gibi ülkemizi de büyük ölçüde etkisi altına alan Covid-19 salgını sebebiyle kişisel ve kurumsal alışkanlıklarımız büyük ölçüde değişmiştir. Bu video ile öğrencilerimize ve velilerimize okulumuzu, okulda çalışan personelimizi ve görevlerini, sınıflarımızı, öğretmenlerimizi tanıtarak öğrencilerimizin okula uyumunu kolaylaştırmayı hedefledik. Ayrıca Covid-19 salgını sebebiyle okulda aldığımız önlemleri ve okulda uyacağımız kuralları anlattık. Yeni dönemde sağlık ve huzurla çocuklarımıza kavuşmayı ümit ediyor ve çocuklarımızı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Okula giriş yapan öğrencilerimizin ateş ölçümleri yardımcı personellerimiz tarafından yapıldıktan sonra çocuklar kapıda bulunan sensörlü dezenfektanlarla el temizliklerini yaparak burada bulunan sosyal mesafe kurallarına uygun olarak yerleştirilmiş sandalyelerde ayakkabılarını değiştirip burada bulunan ayakkabı dolaplarına ve kıyafet dolaplarına eşyalarını koyduktan sonra tekrar ellerini dezenfektanla temizleyip burada bulunan pedallı çöp kutularına maskelerini atıp yardımcı personelimiz eşliğinde sınıflarına yönlendirileceklerdir. Tüm öğrencilerin girişleri sağlandıktan sonra kapımız sürekli kilitli tutulmakta ve burada sürekli bir yardımcı personelimiz beklemektedir.
Çocuklar, sağlığımızı koruyabilmemiz için belli bir mesafeye ihtiyacımız var bu süreçte. Sınıflara girdiğinizde bu mesafeyi bize hatırlatan gülen yüzlerimiz olacak yerlerde. Bu gülen yüzleri gördüğünüzde birbirinize karşı ne kadar mesafeniz olması gerektiğini anlayacaksınız. Şimdi bu mesafeye dikkat ederek, gülen yüzlerimize dikkat ederek istediğiniz merkezlere geçebilirsiniz.
Değerli veliler, sevgili öğrencilerim, okulumuzun ortak alanlarından olan mutfağımızı tanıtacağım size. Mutfak girişimizde kapıda Covid-19 salgını ile ilgili bulunan 14 kural asılı bulunmaktadır. Aynı zamanda yerde sosyal mesafemizi koruyacağımız uyarı etiketleri bulunmaktadır ve mutfak girişimizde el dezenfektanı bulunmaktadır. Okulumuzun mutfağının giriş kısmında mutfak personelinin uyması gereken kurallar yazılı olarak asılmıştır. Mutfağımızda en fazla 2 kişi çalışabilir ve mutfak çalışanlarımızın hijyen belgesi bulundurması zorunludur. Hijyen belgesi olan personellerimiz maske, siperlik, bone ve eldiven takmak zorundadır ve bunları düzenli aralıklarla değiştirmektedirler. Yemekhanede ve mutfakta kullanılan tabak, çatal, kaşık, bardak gibi materyaller asla elde yıkanmayacak olup yüksek ısıda hijyen şartları gözetilerek bulaşık makinesinde yıkanacaktır. Değerli veliler, sevgili öğrencilerim, okulumuzun ortak alanlarından bir diğeri okul yemekhanemiz. Okul yemekhanemizde çocuklarımıza kazandırmak istediğimiz davranışlardan bir tanesi yemek sırasında nasıl davranmaları gerektiği, bir diğeri çatal, kaşık, tabak ve bardağı nasıl kullanmaları gerektiği, aynı zamanda yemek yerken nasıl davranmaları gerektiği, yemek öncesinde ve yemek sonrasında neler yapmaları gerektiğidir. Çocuklarımız lavabolarda ellerini su ve sabunla dezenfekte ettikten sonra yemekhane girişinde bulunan dezenfektanla ellerini dezenfekte edip masalara geçeceklerdir. Her masada iki çocuk oturacaktır ve oturacağı yerlerde sarı etiketler bulunmaktadır. Duvarımızda Covid-19 salgını ile ilgili 14 kuralımız asılı olarak bulunmaktadır. Yemekleri servis edecek personelimiz aynı mutfakta çalışırken kullandığı gibi maske, siperlik, eldiven ve bone takmak zorundadır. Yemekhaneye her seferinde tek sınıf alınacak olup sınıflar yemekhaneyi terk ettikten sonra masalar tek tek dezenfekte edilecektir.
Sevgili öğrenciler, burası okulumuzun orta alanı. Biz sınıfımızdan çıktığımızda lavaboları kullanmak için bu orta alandan gidiyoruz. Okulumuzun her yerinde olduğu gibi sosyal mesafeyi gösteren 1,5 metre mesafeli alanda sıra oluyoruz ve çocuklarımız sırayla lavaboların önüne geldiklerinde aralarındaki sosyal mesafeyi korumaya devam edecekler. Daha sonra içerideki öğrenciye göre çalışan personelimiz çocukları sırayla içeriye alacak ve onları kurallara uygun bir şekilde 20 saniye boyunca ellerini yıkamalarına rehberlik edecek. Bu işlemi Yemeklerden önce, etkinliklerden önce ve sonra, tuvalete girdiklerinde çıktıklarında mutlaka yapmalarına yardımcı personelimiz dikkat edecek ve özen gösterecekler. Ellerimizi yıkadıktan sonra yine aramızdaki sosyal mesafeyi koruyarak yemek odasına geçiyoruz çocuklar. Ve yemek odasında olan gülen yüzlere her çocuk gülen yüzün olduğu yere oturuyor. Birbirimize çok fazla yaklaşmıyoruz, birbirimize temasta bulunmuyoruz. Aşçı teyzemizin ve yardımcı teyzemizin size getirdiği yiyecekleri güzel bir şekilde yiyerek yemek odasından ayrılacağız. Burası da okulumuzun üst katında bulunan orta alan. Bu alanda da biz çocuklarımızla birlikte yine sosyal mesafeye dikkat ederek drama oyunlarını oynuyoruz. Satranç oyunu oynuyoruz. Yine çocuklarımızın basit fiziksel aktiviteler yapabilmesi için, enerjilerini atabilmesi için oyunlar kuruyoruz. Yine aynı şekilde burada da bu sınıfta kullanılan lavabolar bulunmakta. Yine teyzelerimiz her çocukla tek tek ilgilenecekleri şekilde burada çocukları bekliyorlar.
Sevgili velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, ben okul rehber öğretmeni ve psikolojik danışmanı Makbule Çetin. Görmüş olduğunuz bu odada rehberlik ve psikolojik danışma servisi. Zaman zaman sizlerle ve çocuklarımızla bu odada görüşmelerimiz olacak.
Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, sizlere Hatice Erkurt Anaokulu'nun bahçesini tanıtacağım. Bina bölümleri ve sınıflarımızla sınırlı kalmayarak okul bahçemizi aktif olarak kullanıyoruz. Bahçemizin kamelyasında ders yapıyoruz. Parkımızda, oyun bahçemizde, kum havuzumuzda özgürce hareket ederek ve oynayarak gelişime destek oluyoruz. Spor etkinliklerimizi de bahçemizde gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımızla birlikte bulutları izliyor, çiçekleri kokluyor, kuşlara yem ve su bırakıyoruz. Hobi bahçelerimizde çocuklarımızın sebze, meyve, fidan yetiştirme denemelerine ve bunların bakımlarını yapmalarına, yetiştirdikleri ürünleri toplamalarına ve tüketmelerine rehberlik ediyoruz. Bu yıl dünyayı olduğu gibi ülkemizi de etkileyen Covid-19 salgını dolayısıyla çocuklarımızın eğitim hizmetlerini sürdürebilmeleri için büyük çaba ve özveri gösteriyoruz. Velilerimiz ile bir arada olmayı, kısa da olsa hoş bir sohbet esnasında günü değerlendirmeyi bizler de çok istiyoruz. Ancak aldığımız önlemler doğrultusunda bu yıl çocuklarımızı bahçe kapısından sosyal mesafe kurallarına uyarak sıra ile özellikle giriş çıkış saatlerine dikkat ederek ateşi ölçülüp el dezenfektanı kullanıldıktan sonra içeri alacağız. Bahçe kapımızın her iki yanında uyulması gereken 14 kural her zaman ve herkes için geçerli olacaktır.
Etkinliklerimizi uygulamak üzere bahçeye çıktığımızda özellikle oyun parkında bulunan oyuncaklardan her biri ile belirli sayıda çocuk dönüşümlü olarak oynayabilecektir. Bahçemizde de uyarı levhalarımız olacak. Önlemler doğrultusunda yaz-kış bahçe etkinliklerini uygulamaya devam edeceğiz. Oyun alanı ve kamelyada bulunan oturma alanlarında da sosyal mesafe kuralı uygulanacaktır. Velilerimizden ricamız, öğretmen ya da idare ile görüşme yapmak isteyenler önceden zamanı bildirmelidir. Sevgili velilerimiz, sağlıklı, temiz, güvenli koşulları sağlamak için bizler çabalıyoruz. Bu önlemlerin alındığına emin olabilirsiniz. Sizlerin de kurallara uyacağınızı ve özverili davranacağınızı biliyoruz. Mutluluklarımızı birlikte büyütelim. Yeni dönemde sağlıkla ve huzurla çocuklarımıza kavuşmayı ümit ediyoruz.
Sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, ben şimdi sizlere tüm sınıflarımızda bulunan öğrenme merkezlerini tanıtacağım. Öğrenme merkezleri sizlerin serbest oyun oynama gereksinimlerini karşılamak için düzenlenmiş alanlardır. Blok merkezi, çocukların yaşadıkları ortamlarda yer alan farklı boyut, şekil ve renklerdeki figürleri ve bunların arasındaki ilişkileri fark etmesine ve farklı figürler kullanarak yapı inşa oyunları aracılığıyla yaratıcılıklarını kullanmasına olanak tanıyan bir merkezdir. Kitap merkezi, çocukların okuma yazma etkinliklerini ve kitaplara karşı olumlu tutumlar geliştirmesini sağlamayı, dil ve iletişim becerilerini desteklemeyi amaçlar. Bu merkezde çocukların ulaşabileceği yükseklikte kitaplık, raflar, resimli kitaplar, sandalye, koltuk, minderler ve masa bulunmaktadır. Şimdi fen merkezine geçiyoruz. Çocuklar dünyaya karşı içten gelen bir merak duyar ve çevrelerinde olup biteni öğrenmek isterler. Bu öğrenme merkezi çocukların merak duygusu ve öğrenme arzusunu uyarmayı ve çocukların yaşadıkları dünya hakkında yeni şeyler öğrenmelerini desteklemeyi amaçlar. Sanat merkezi. Çocukların geçmiş deneyimleri ve öğrendiklerini temel alarak yeni fikirler ve özgün ürünler ortaya koymalarına olanak tanımayı amaçlayan, farklı malzemelerle etkileşime geçerek keşifler yapabileceği ve farklı deneyimler yaşayabileceği bir merkezdir. Şimdi sırada dramatik oyun merkezi var. Oyun çocuğun bütün gelişim alanlarını destekler. Çocuklar dramatik, sembolik oyun sırasında nesnelerle ve kişilerle etkileşimde bulunur ve nesneleri düşünce, durum ve diğer nesneleri temsil etmek için kullanırlar.
Çocuklar, unutmayalım, okul bizim ikinci yuvamız ve biz Hatice Erkurt ailesi olarak yeni süreçte güvenli bir ortamda eğitim alabilmeniz için hep birlikte var gücümüzle çalışıyoruz.